Kızlar, birazdan Türkiye'nin en büyük gurmesi gelecek. Çok hassas adam. Lütfen dikkatli olalım.
Beni tanıyorsunuz galiba.
Gururumuzsunuz.
Türkiye'nin en büyük gurmesi.
Ergün Özfırıncı.
Evet, menünüz bu galiba. Kanatlandıran piliç çökertme, uçuran kumru, zalim burger.
Balım.
Gülmekten imam bayıldı, eniştenin bamyası, verder menemen, uyutmayan kuru fasulye.
Uyutmaz.
Aşık eden piliç çökertme, Şaban'ın piliç kül bastası, boynuz çıkaran yengem, doğurtan kızı.
Doğurtur.
Üçlü sarma, beni gözleme, evlendiren pizza.
Evlendirir.
Özel melek makarna, sınav kazandıran tavuk burger.
Kazandırır.
Bayıltan nargile, tek taş getiren pasta, Çağla Şikel'in tostu.
Mevcut.
Zayıflatan içli köfte, saç çıkaran mantı, boy uzatan sarımsaklı köfte, ömür uzatan kahvaltı, ananın ev yemekleri, canımı sıkma.
Sıkmaz.
Mehmet Bey, sanıyorum bu bir şaka.
Tabii ki de.
Artık özel menünüzü görebilir miyim?
Hay hay. Kızlar, yemekler lütfen.
Harika. Mehmet Bey harika.
Amca.
Efendim?
Bana Mehmet amca de.
Mehmet amcam!